Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. İkiz alevlerin nasıl birbirlerinin aynası olduğu konusunda içeriği daha çok nasıl bakmanız ve içsel olarak gözlem yapmanızla ilgili bir şeyler anlatacağım. Ama bunlarla ilgili desteğe ihtiyacınız olursa unutmayın, ayna çalışmalarını yapabilmeniz için ve yolculuğu anlamlandırabilmeniz için rehberlikler de veriyorum. İkiz alevler birbirinin aynı ruhlardır ve hem gölge taraflarını hem güçlü taraflarını birbirlerine aynalarlar. Hem de çok farklı şekillerde. İkiz alevinizle ilk tanıştığınızda, yani o ilk aşk balonu safhasında birbirinize kendinizin en mükemmel taraflarınızı aynalarsınız. Aynı şeylerden hoşlanırsınız. Saatlerce sohbet edebilirsiniz. Aranızdaki tutku çok yüksektir ve tam olarak aynı ruh frekansı ile titreştiğiniz için tam bir eşleşme yaşarsınız ve birbirinizden çok hızlı etkilenirsiniz. O kadar yüksek frekansta ve mükemmel ve derin bir zaman geçirirsiniz ki hayatınızda hiç bu kadar mükemmel bir frekans yakalamamışsınızdır. Birbirinizin en yüksek taraflarını birbirinize aynalarsınız. Bu yüzden mükemmel hissettirir. Bu aşk balonundayken hissettiğiniz onca koşulsuz sevgi ekstrem yoğun bir seviyededir. Kendimizi bazen görmekte zorlanırız. Öz sevgimiz eksik olabilir. Kendi en mükemmel yeteneklerimizi, en yüksek benliğimizi fark etmekte zorlanırız. Fakat ikiz aleviniz hayatınıza girdiğinde onda kendi aynanızı görüp kendinizi ilk defa bu kadar mükemmel hissedersiniz. Bu kırılmış, bükülmüş dünya algınızda ikiz alevinizin varlığı size büyük bir umut verir. Çünkü bu bozuk gözlükle genelde insanlarda kendi güzel taraflarımızı göremeyiz. Çünkü biz de kırık ve bozuk, çünkü biz de kırık ve bozuk bir ego ile dünyada yolculuk yapıyoruzdur. Bu aşk balonu fazında kalamayız. Çünkü bu yolculuğun amacı bu girişten geri geçip kendimizin en yüksek fazında her zaman kaldığımız o mükemmel formumuza geri dönmektir. Ve bunun için bu fazdan bütünlüğümüzü yitirdiğimiz, kırık olduğumuz üç boyutlu dünyaya düşürülürüz. Burada ikinci safa başlar. İkinci safa dönüşüm safhasıdır. Eril ve dişil için farklı geçer. Önce eril kendi dünyasına kaçar, fakat dişil ruhsal uyanışa girer. Bunun için önce ruhun karanlık gecesi dediğimiz kendi ruhunun tüm karanlıkları ile yüzleştiği ikiz alevinin onun dönüşmesi gereken alanları aynaladığı alana girer. Eril bu dönemde kendisinden kaçarken dişil kendisine bakıp kendi içsel spiritüel çalışmalarına girmek zorunda kalır. Baştaki o mükemmel filtre kalkmış, ikizler kendi bozuk gerçeklikleri ile yüzleşmek durumunda kalmışlardır. Sanki birisi dünyayı tersine çevirmiştir. Artık kendi gölge taraflarınızla yüzleşmek, kendi ahiretinizden geçmek zorundasınızdır. Bu dönemi bu şekilde kullanmayı öğrenmezseniz yolculuğunuz çok daha uzun ve ızdıraplı geçecektir. İkiz alev yolculuğunun en önemli kısmı yolculuğa teslim olmaktır. Kendi karanlık taraflarınızı onda görürsünüz. Size kendinizde olan bütün gölgeleri gösterecektir. Evrensel sistem sizi artık tüm çıplaklığı ile size gösteriyordur ve kaçamazsınız. Kaçtıkça daha da çok içine çekecektir sizi. Kendinizle ilgili başkalarına yaptığınızı bilmediğiniz her karanlıkla yüzleşeceksiniz. Tüm korkularınız, şartlanmışlıklarınız, yargılarınız, zihninizdeki çöplük karşınızdaki ekrandadır artık. Evren zihninizdekileri dünyanıza yansıtır. Tüm korku dolu düşünceleriniz ekranınızda oynamaya başlayacak. Güvensizliklerinizi en dibine kadar hissedeceksiniz. Artık akıllı bir sistem içinde yaşadığınızı biliyorsunuz. Bu hiç hoş bir zaman değil. Ama unutmayın, bu safhadan geçmenizin sebebi ikiz aleviniz değil. İkiz alevinizin görevi bu. Siz buradan geçmeden de tekrar mükemmelliğe ulaşamazsınız. Birlikte evrilmeniz için sizin bu dönemi spiritüel çalışmanızı yaparak geçirmeniz gerekiyor. Yolculuğun en acı verici safhası burada. Bu uyanışı bir hastalıkla, büyük bir kayıpla da geçirebilirdiniz.
Unutmayın, uyanış dönemindeyiz ve sistem bizi tek tek uyanışa sokacak. Bu dönemde eski egosal yapıların yıkılması gerektiği için açıkçası ikiz alev aslında bu dönüşümü yaşayabileceğiniz en odaklanılmış, en güçlü yöntem. Kendi aynanızı karşınıza koyarak aynalarla çalışmanızı sağlayan bir yöntem. Burada yaşadıklarınızı kabul etmek, teslim olmak çok zor. Bu yolculuğun mükemmel bir amacı var. Önce aynada gördüklerinizin siz olduğunu kabul etmek durumundasınız. Bunu kendi içinizde sindirdiğinizde başka bir süreç başlıyor. Artık şifalanma süreci başlıyor. Bu değişim normalde yaşamlar veya onlarca yıl alabilecekken herkesin dönüşüm süreci farklı olsa da yine de normalde kendimizde görmemiz ve şifalandırmamız çok uzun zaman alan durumlar, bu süreçte gereken adımları ilerlemek için atabilirsek bu yolculuk sıçrama yapmamız için çok hızlı bizi geçiren bir yolculuktur. Bu süreç sonunda tekrar o aşk balonu veya yüksek frekansa sizi sokabilir. Hatta bazen yolculuğun bazı zamanlarında tekrar girip çıkabilirsiniz. Sistem sizi hatırlatmak için bunu yapabilir. Ne kadar gölge taraflarımızı görüp, fark edip şifalandırmak için iç çalışmalar yaparsak o kadar yolculuk geriye doğru dönecektir. Sonuçta da potansiyeli yine o aşk balonuna geri dönmektir. Ve bu sefer şifalanmış, arınmış ve gerçekten yüksek frekans halimizle. Önce dişil oraya gelecektir. Sonra erilin yükseliş yolculuğu başlayacaktır. Ama bu süreç düz bir yükseliş değildir. Bu spiraller halinde bir yükseliştir. İniş çıkışlar vardır. Artık yolculuğu çok daha iyi süzgecimizden geçirebiliyoruz ve sizlerin de yükselişi için daha nokta atışı yardımlar yapabiliyoruz. Yolculuğa başladığınız yerde bitireceksiniz ve bu süreçte bilinç olarak gölge taraflarınızdan arınmış ve evrensel sistemin sizi getirmek istediği yere gelmiş olacaksınız. Ruhun yolculuğu kendini dönüştürmek ve şifalanmak üzerine. Bu bir arınma patikasıdır.
Ödüle ulaşmak için arınmak zorundasınız. Ödül ise en yüksek formunuzdur. Gerçekten fiziksel bir formda olan ve dokunabildiğimiz, görebildiğimiz, etkileşime girdiğimiz ve sevdiğimiz ruhumuzun aynısına sahip bir insan vardı orada. Bu saf bir sihirdir. O kendi hayatına devam ederken aynı zamanda biz dönüştükçe o da dönüşmektedir. Başka bir insan bedeninde kendinizi ve ilahi yaratıcıyı deneyimliyorsunuzdur. Ve bu yolculuk aynı zamanda yaratıcı ile de bağınızdır. Kendi cehenneminizden geçerken bu konuyu bu şekilde görmek hiç kolay değil biliyorum. Ama bunu görmeye ve çalışmaya başlarsanız kesinlikle yolculukta ilerleyeceksinizdir. Kendi cehenneminizden geçerek yaratıcının cennetine varacaksınız ve orada ikiz alevinizle buluşacaksınız. Bu cehennemde kendi gölgelerinizle, yalanlarınızla, manipülasyonlarınızla, yok saymalarınızla, soğukluğunuzla, kibrinizle ve tüm karanlıklarınızla karşılaşacaksınız. Size söz veriyorum, gölgelerinizle karşılaşmadan burayı geçemezsiniz. Tüm yargılarınızla, daha önceki büyük konuşmalarınızla, yapmam dediklerinizle, böyle olur mu dediklerinizle de karşılaşacaksınız. Terk ettiğiniz insanlarla, göz ardı ettiklerinizle, aldattıklarınızla, kıskandıklarınızla da karşılaşabilirsiniz. Bunların hepsiyle yüzleşmek dünyada karşılaşacağınız en zor şey olacaktır. Ama yüzleştiğiniz gölgeleri şifalandırdıkça hem insan olmanın daha üst bir versiyonunu deneyimleyeceksiniz, hem de evrenin sizden istediği versiyona ve sistemde doğru işlemeye doğru yol alacaksınız. Bu idrak safhalarına daha da çok geleceksiniz ve yolculuk daha da fazla önünüzde açılacak ve herkes kendi hikayesini yazacak. Bizler bu çalışmaları yaptıkça çok daha fazla insan kavuşmaya daha fa- daha rahat ilerleyecek. Hepimiz birbirimizle ilerletiyoruz. Ayna çalışması ikiz alev yolculuğu için en güçlü çalışmadır. Eğer ayna çalışmalarını yapmakta zorlanırsanız, kendi gölgelerinizi ikiz alevinizde görmekte zorlanıyorsanız benimle iletişim kurabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar.
Hoşça kalın.